Muhterem kardeşlerim, hepinize sağlık ve selamet diliyorum. Ben bu son günlerde ve son aylarda rahmetli Dengbêj Şakiro'nun görsellerine ağırlık veriyorum. Resimlerini düzenledim. İşte kliplerini falan yapıyorum. Yani bir renk getirmiş oldum. Çünkü daha önceden pek bir emek verilmemiş. Gerçi YouTube'un dar kanalında, dar ekranında emek verilmemiş değil. Yani böyle yeteneği olan arkadaşlar bir çalışmalar yapmışlar ama pek böyle göze gelen bir durumu yok. Dengbêj Şakiro biz Redkanlı Kürtlerin mensubudur. Onunla iftihar ediyorum. Eskiden çok kıymetini bilmezdim ama son dönemlerde bilincine vardık son yıllarda. Biliyorsun erkeğin üç tane aksesuarı var. Biri saatidir, yüzüğüdür, bir de tesbihidir. Benim tesbihlere olan bir merakım vardı. Öyle çok aşırı da değildir. 8-10 tane tesbihim vardır. Fakat bunun içerisinde bir tanesinden bahsedilebilir. Bunu da bahsetmemin sebebi Dengbêj Şakiro'nun eline vermem. Yani onun 2-3 tane resminde kullanmam. YouTube'da bakıyorum ki arkadaşlar artık onu kopyalıyorlar. Artık bu tesbih Şakiro'ya mal oldu. Biraz bu tesbihimden bahsetmek istiyorum. Ben bu tesbihi yaklaşık 11-12 yıl önce 2500 dolara aldım. Bunun bir özelliği, herkes kehribar, kehribar falan, işte buna sıkma kehribar. Aslında bu sıkma kehribar değil. 1908'lerde bir Macar Yahudisi, Bakalit denen bir Macar Yahudisi bakaliti bulmuş. Kendi adını vermiş. Almanlar da bunun patentini alarak değişik renklerde üretim yapmışlardır. 1909'larda. Fakat o zamanki malzemeler demek ki doğal çevreden alınıyor ve işleniyor, işletilmiş, bu halde bir üretim meydana gelmiş. Fakat bu nede kullanılmış? İşte kapı sapları, kaşık sapları, bıçak sapları, dolap kulpları olarak kullanılmış. Bir de bayan aksesuarı olarak. Fakat bunda böyle bir sorun olmuş. Bir ağır bir koku, böyle bir neft kokusu, petrol kokusu benzer bir kokusu var.
Bu koku giderilememiş ilk başlarda. Bir de renk değiştirmesi. Yani böyle sarıysa kırmızıya, kırmızıysa siyaha falan böyle dönüşüyor. Bu da kadınların şikayetine sebep olmuş veya insanların şikayetine sebep olmuş. Fabrikaya şikayette bulunmuşlar ve iadeler başlamış. Fabrikada bu renk değişme sorunu, bu koku sorununu gidermek için bayağı bir uğraşmış. Her üretimde biraz daha biraz daha uzaklaşmışlar. Çünkü kadın sarı elbisesine sarı renkli veya kırmızı renkli bir aksesuar takıyor. Bir müddet sonra kararıyor. Sarıysa vişne rengini alıyor. Bu şikayet konusu. Fabrika bu sorundan kurtulmak için uğraşırken bir müddet sonra, bir iki yıl sonra bu üretime talep artıyor. Yani böyle renk değiştiren, has kokusu olan malzemeye bir talep gelişiyor. Fabrika bu talebi karşılamak için eski üretime dönmek istiyorsa da formüllerini bulamıyor. Yani o hangi malzemeden, hangi kimyasal karışımdan meydana geldiğinin ölçüsünü keşfedememiş ve bu üretim bir daha mümkün olmamış. Bu nedenle 1940'lara kadar olan üretim bir müddet sonra savaş nedeniyle fabrika da kapanıyor ve üretim duruyor. Her bu Osmanlı tesbihi dediğimiz, malzemesinden dediğimiz tesbih hepsi kokmaz. Bunda mesela ben ağır bir koku hissediyorum ama her tesbih kokmaz. Ama o dönemin üretimi olduğundan anlaşılıyor. Bunun şu andaki fiyatlarına bakıyorum. Hani böyle kapalı çarşıda, internette, böyle ciddi firmalarda 7500, 7000, 7000 dolar, 6000 dolar, 8000 dolar fiyatı var. Onlar da kullanmaya müsait değil. Ya kabadırlar, ya defoludurlar, ya bilmem ne. Bu kendisine has ölçüleri falan, doğal rengiyle, doğal kokusuyla eşi bulunmaz bir tesbih. Ben bunu Şakiro'nun eline verdikten sonra benim nazarımda bunun değeri daha da arttı. Artık ben buna gönül rahatlığıyla Şakiro'nun tesbihi diyebilirim. Hani bu anlaşılmasın ki yani ben Parası çok, aklı az olan bir kuş arıyorum da alsın. Çünkü ben bunu 7500 dolar birisi çıksa verse bile vermeyi düşünmüyorum. Çünkü o 7500 dolar hangi maksatla bunu alacaksa zaten ben de o maksadın sahibiyim. Şakro'nun tesbihi olması, tarihe geçmesi benim açımdan değeri biçilmez bir özelliği söz konusu. Bunu bahsetmemin sebebi özellikle Şakro'nun müziğini dinlerken, onun görsellerine bakarken eğer bu tesbihi görüyorsanız bu tesbih Şakro'nun tesbihidir ve şu anda sahibi benim. Bununla mutluluk duyuyorum. Sanırım bu kadar yeter. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Canım ciğerlerim, benim kardeşlerim. Selam ve dua ile kalın selametle.